Bugün pazar akşamüstü arkadaşlarım beni karşılamaya geldi. Sevindiğim taraf şeyde hiç öksürük olmadı şimdi. Sabah vardı ama birkaç tane. Şimdi hiç öksürük olmadı. O da şimdi oynamaya başlamış. Demek ki kardeşiyle akciğerleri biraz daha iyi. Evet, evet, evet. Öksürmedi. Birazcık oynadı bak, öksürmedi. Gelin arkadaşlar. Gidelim bakalım. Siz de uzun bir yol yürüyelim. Tamam mı? Yağmurdan sonra ortam güzel. Havada güneş var. Gelin arkadaşlar hepiniz. Gel göbüşü. Gel evladım sen de gel. O taraflarda vermeyeyim çünkü orada yola yakın gidiyorsunuz. Hadi gelin hepiniz. Gelin. Güçlü nerede kaldı? Orada mı kaldı? Kocabaş. Ha? Güçlü orada mı kaldı? Saçak burada. Salkım. Salkım gel göbüşlü, sen de orada kalma. Salkım sen de gel. Hadi yürüyün arkadaşlar, gidelim. Tamam mı? Yürüyün bakalım. Uzun bir yürüyüşümüz var sizle. Hatta bu sefer o duvarın oraya kadar gidelim beraber, tamam mı? Size daha sonra vereyim. Kuşlar o suya da mı dadandınız? Koş fıttırık koş. Kovala onları. Evet, oradaki suya dadanmışlar. Tamam. Ayaklarınızla giremezsiniz ve gölgede kalsın diye o leğeni oraya koymuştum. Saadet ablama da teşekkür ederim. Evet, oynuyor ve balgam yok hiç. Göbüşlü. Nasılsın arkadaşım? Gel bakalım. Gelin arkadaşlar. Yürüyelim. Siz de yürüyün biraz. Size en son vereyim. Tamam mı arkadaşlar? Hani sabah verdim ya ama ilaç şimdi biraz şey olsun. Evet, iyi iyi. Hop hop hop, bana dikkat edin. Güçlü. Arkada kalınca beraber oynuyorlar. İyi. Oynayın bakalım. Oynayın bakalım. Güzel çocuklar. Yani düşünün, 80 yaşında bir insanın iki kez korona hastalığı geçirdiğini ve iki kez yoğun bakımdan yattığını düşünün. Bunların hastalığı öyle.
Hadi arkadaşlar ilk önce öbür tarafa gidelim. Oldu mu? Ne oldu? O su da kötü olmuş hem. Bitmiş bir de. Ah kuşlara. Hadi gelin gidiyoruz arkadaşlar. Gelin bakalım. İlk önce öbür tarafa gidelim. Gelin. Kuşlar önümüzde. Tamam tamam. Tamam ben de seni seviyorum. Oo üstüme atlamasaydın bak elimde ama şey var. Koca olan. Geç. Tamam geçin hadi yürüyün. Yürüyün tamam tamam sen canlanmışsın. Dur ama dur. Üstüme üstüme geç. Yürü canlanmışsın sen. İyi iyi sevindim. Hadi yürü bakalım. Koştun hiç öksürmedin iyi oldu. Heh, ot mu yiyorsun? Ye bakalım. Hadi saçağa yetişelim hep beraber. Koşun saçağa yetişelim. Saçak yavaş git. Kaşlı kız saçağı söyle yavaş gitsin. Koş Beşiktaş koş. Hep ben taşıyorum. Hiç bana yardım etmediler. Gel. Akıllı arkadaşlar burada. Değerli. Gel Tarçın. Gel kızım sen. Değerli. Karaşirin. Gelin siz de. Ay, yoruldum. Gidiyoruz, daha yolumuz var. YouTube videoları ne kadar çok uzun çekerseniz reklamlar o kadar daha çok konur içine. O yüzden kısa video çekmeyin diye YouTube'un reklam gelirlerinden pasta almak istiyorsanız lütfen uzun video çekin diye orada uyarısı da vardı. Ona istinaden uzun çekiyorum. Ne olur izleyin. Bir avuç mamaya dönüşsün. Ümidimizi yitirmedik. Dönüşecek bir gün. Nasıl olsa dönüşecek.
Evet, diğer arkadaşlar da burada. Parkta yine kimse yok. Oo, çimler nasıl kokuyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz orada? Salkım Saçak, Beşiktaş. Oradaki su kaplarına zarar vermeyin. Şimdi siz burada bekleyin, ben bir karşıya gidip geliyorum, tamam mı? Buraya kadar getirdim çuvalı. Yoruldum. Şimdi karşıya geçeceğiz bakalım. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum hemen. Öbür tarafa gidelim, orada durmayın siz de. Bugün pazar akşamüstü. Bayağı şiddetli bir yağmur yağdı. Sabah erkenden gelmiştim. Küçüklere konserve verdim. Ondan sonra yetişkinlere de mama bıraktım, gitmiştim. Bayağı şiddetli bir yağmur yağdı. Yağmurdan sonra geldim. Şu an yağmurdan sonraki saatler. Arkadaşlarıma dünden ayırdığım o Gülşah Hanım'ın ve Şenol Bey'in verdiği mamadan artık kalanlardan getirdim. Teşekkür ediyorum kendilerine. Onların hediye ettiğim mama ve konserveleri kullanmış oldum. YouTube'un tavsiyesi üzerine bu hafta sonuç belli olur. Cuma günü bakarız. Uzun videolar çekin ve videoların bol bol izlenmesini sağlayın diyordu. O zaman reklam gelirlerinden siz daha fazla pay alırsınız diyor. Ümidimizi yitirmiyoruz. Bir gün gerçeğe dönüşecek. Hepimiz de göreceğiz. Çünkü tek ihtiyacımız bir avuç mama. Onun için de çabalıyoruz. Kıtır kutur kıtır kutur keyifle yiyorlar. Allah'ım, kuşlar da buraya kadar takip etti. Yani onlar yukarıda havada drone gibiler. Ve burada bu saatleri biliyorlar. Ayaklı mobil her yeri dolaşıyorlar ya. Ama doğanın süpürgecileri bunlar. Yani ne bulursa arkada kalanları süpürüp götürüyorlar.
Afiyet bal şeker olsun bakayım. Arkadaş şimdi kim var? Oo, annecik de gelmiş. Annecik hoş geldin. Annecik hamile değilsin değil mi? Gitme bir yere annecik vallahi lütfen bu içgüdüsel davranışlarını bırak artık. Makul ve mantıklı ol ya. Yani bu devirde ne çocuğu, kime çocuk yapıyorsun? Ortamı görüyorsun. Her gün zam mam. Benzini her gün zam geliyor. Ev kiraları kaç para olmuş? Eğitim kaç para biliyor musun sen? Ha? Mama kaç para biliyor musun sen? Kime çocuk yapıyorsun bu devirde? Yani bırak otur yerine ya. Yiyecek bak mama geliyor. Bak işte böyle ye. Bak bu çocuk yapıyor mu? Alnı beyaz yapmıyor. Zeytin yapıyorum bak burada. Kardeşiyle birlikte yiyor. O da yapmıyor. Sen niye yapıyorsun? Sakın Ağustos'ta 10 tane falan doğurdum Kadir abi deme. Vallahi bakamam artık bak. Yoruluyorum yani. Bir de buraya nasıl gireceğim ben 10 tane çocuğu görünce? Buraya girmek için şimdi park tamamıyla açıldığında benim müsaade, izin mizin onları rica etmem lazım. Çankaya Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden falan. Lütfen çocuk mocuk yapma. Bak keyfine ya. Senden çocuk isteyen var. Kim istiyor senden? Ha? Prens isteyen mi var? Hayır, malların, mülklerin mi var? Kaç tane arsan, tarlan, dükkanın, iş yerin var da prens yapmaya çalışıyorsun? Ya doğruyu söyleyince de böyle yapıyorsun. Bak kaç kişisiniz burada? 16-17 kişi varsınız. Oturunuzun yemeğinizi yiyin. Değil mi? Doğruyu söyleyince de kızıyorsun. Çocuk mocuk yok, tamam mı? Lütfen. Bir de bunların kısır olduğunu biliyorsun sen. Kömüründe, kırmızı olanında. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz kardeşler? Güzel kardeşler. Kömür ve zeytin kardeşler bunlar. Yıllardır bizimleler. Sağ olsun. Bunlar da biz aldığımızda Fatma Teksen hanımefendi vardı. İtalya'da yaşayan. O telefon etti de o dedi yavrucaklar ölür. Onlara aşı yaptıralım dedi. Bunlara ilk defa bunlara yapmıştık. Birinci karma, ikinci karma. İç dış parazit yaptırdık. Sonra kuduz yaptırdık ve kısırlaştırdık. Bunlar o yüzden hiçbir hastalık geçirmediler. Ama sağ olsun çok teşekkür ediyorum Fatma Hanım'a. Fatma Teksen hanımefendiye. Yıllar önce bu arkadaşlara öyle bir kolaylık sağlamıştı. Değil mi Zeytin Kömür?
Aşı çok önemli ama yani her bir can içinde 4000 lira aşı parası istiyorlar. Yani bir tane olsa belki bir şekilde çözüm bulmaya çalışırsın. Şu annecik şimdi doğum yapmaya kalkarsa kesin 10 tane doğuracak. Çünkü genç anne. Bakımlı, mamayı da yiyor. 10 tane yavruya da aşı vurulmaz ki. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin güzelce. Tamam mı? Doyurun karnınızı. İzleyen arkadaşlarım ne olur bunları defalarca izleyelim. Gene bugün uzun uzun koyacağım. Hatta YouTube tamamıyla bizim çektiğimiz videolar olduğu için ya da benim çektiğim videolar olduğu için, eşimin çektiği videolar olduğu için eskilerden de kolaj yaparsınız dedi. 30 dakika falan yapabiliyoruz öyle. Bir tane tabii bizim elimizdeki fotoğraf kamera dandik bir şey. Ancak böyle çekebiliyoruz. 5 dakika, 8 dakika falan en fazla çekiliyor. Onları çektiklerini birleştirin, yükleyin öyle, izlensin. Algoritma onları da sayıyor dedi. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Eskiden, çok eskiden çekilmiş videolar var. Yavrular zamanından falan. Onların küçüklüğü var. Hep onlardan 5'er dakika, 6'şer dakikayı birleştirsem 30 dakika olsam onlar da algoritmada bizi üste çıkaracak. Tabii reklam parası veremiyoruz. Vermeyiz de zaten. Ahlaki olarak da doğru değil. Burada reklam yapmıyoruz. Sadece karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Değil mi Porsuk kızım? Gel sen, gel sen de. O yüzden böyle kendi yağımızda kavrulacağız. Hani bir sözümüz var ya, elin güneşiyle pişecek aşımız yok bizim, öyle. Kendi kendimize bir şeyler yapacağız. Sabreden derviş muradına ermiş derler. Biz de öyle yapacağız bakalım. İlk önce bir avuç mama alalım. Bir paket mamamızı temin edelim. Kıvırcık Pet'ten 390 liraya bir paket mamayı alalım. Ondan sonrası gelir. En azından ümitleniriz. Umudumuzu yitirmedik.
Madem seyrettikçe çoğalıyor bu ve tamamıyla algoritmik bir şey, biz de buradan mamamızı çıkartırız. Arkadaşlar, vay vay vay. Ha. Kuşlar da muhteşem ya. Kesinlikle bunların dronları var, yukarıdan takip ediyorlar ve saatleri biliyorlar. Gruplar halinde kesinlikle WhatsApp'tan mesela bir yerlerden mesajlaşıyor bunlar. Mamalar buraya dökülüyor, mamalar buraya dökülüyor diye. Camgöz afiyet olsun. Bitirmişsin. Hadi bakayım diptekileri de yala. Tamam mı? Toprağın üstünde hiç kalmasın. Havacık afiyet olsun sana da. Tamam mı? Bundan sonra daha az short çekeceğim. Yani artık o shortları hani kanala ya da gruba üye çekebilmek için yapıyorduk bol bol. Yani YouTube 3000 üye ile de köpeklerinize mama kazanabilirsiniz ya da işinizi çevirebilirsiniz diyor. Bizim işimiz yok. Biz bir avuç mama derdindeyiz. Çünkü seyredildiği sürece yani 100 kişi seyrediyor. 150 kişi ya da 200 kişi seyrettiği an o bizim için yeterlidir. Bu arkadaşların karınları doyar. Yani bir uzun videoyu 300 kişi seyretse bunların hepsine biz hem baklava getiririm ben hem üstüne bir de kaymak koyarız. Düşünün artık yani. Ama uzun videoların özellikle seyredilmesi, beğenilmesi ve yorum yazılması. Yani 3-4 kelime de olsa, kısacık kısacık kelimeler de olsa ne olur yorum yazın. Yani saçma sapan da olabilir. Hangi dilde olursa olsun. O yorumlar bile algoritmada sayılıyor. O bir beğeni belirtisi. Ve ne kadar hani videoyu izlemeye başladığınız zaman hemen yorum yazın. İşte çok beğendim, muhteşem. Yani öyle 3-4 kelimelik bir şey. Bazı arkadaşlar uzun uzun çok güzel, hoş, insanı teşvik edici şeyler yazıyorlar. Çok teşekkür ederim onlara da. Ama seyretmeye başladığınız an yorum yazarsanız çok daha iyiymiş. Çünkü hemen o beğeni herhalde üst şeylere çıkarıyor.
Yani boşuna şu Google Inc. ya da Alphabet Inc. dünyanın en büyük üçüncü firması değil yani. Kesinlikle bir dijital sömürü olduğunu düşünüyorum. Ne demek, biz buraya geliyoruz, köpeklerimizi besliyoruz. 8500 tane video yüklüyoruz. Ama o bize bir paket mamayı çok görüyor. Bir paket mama, o da 390 lira. Utanmadan bize diyor ki 30 dakikalık videolar yapın. Onları okuyucularını seyretsin, yorum yazsın. Olur abi, olur. Bir de sana bize ekmek arası döner söyleyelim. Olur mu? Yanında bir de ayran, bir de salata. İşte böyle bir dünya, acımasız bir dünya. Hiçbir şey istemiyorlar. İstedikleri bir avuç mama, biraz sevgi. Ha maske, sen de mi geldin? Tamam hadi sen de gel. Islanmışsın. Öksürüğün nasıl? İyi değil mi? Daha iyi. İyi değil mi? İyi, aferin. Tamam tamam Karamel'cim, tamam. Tamam, seni bir daha seviyoruz. Karamel'cim. Hadi birazcık daha bir şeyler yesen. Tamam güzel evladım benim. Hadi arkadaşlar. Sizlere afiyet olsun. Sizlere doyum olmaz. Benim yolum uzun. Daha öbür tarafta ilaç da vereceğim arkadaşlara, küçüklere. Siz de güzelce yiyin. Tamam mı? Kömür beyefendi. Hızlı yediniz. Sakın etrafa, yol taraflarına falan gitmeyin ağalar, oldu mu? Çok rica ediyorum. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Tamam, yediniz. Kalan mamalar var. Onları da bitirirsiniz zaten. Gece buradasınız siz. Ondan sonra karşıya gidin. Oldu mu arkadaşlar? Bak şu sırta gidin. Onun öbür tarafında kuytu yere. Hep orada yatıyorsunuz ya. Birbirinize yakın oralarda yatın. Ayrı yatmayın. Ve şu öbür tarafta o gecekonduların olduğu Boztepe tarafından da uzak durun. Oldu mu? Maskecik görüşürüz, tamam mı? Sakın yukarılara çıkmayın. O bayrağın o taraflara falan gitmeyin. Tamam mı arkadaşlarım? Hadi bakalım. Yarın görüşmek üzere.
Afiyet olsun Kömür. Güzel yedim bugün. Yakışıklı Kömür. Ye bakalım hepsini. Doyur sen karnını güzelce. Gel anneciğim gel. Bak burada var, şurada aşağıda var. Ye güzelce karnını, tamam mı? Bak beni yanlış belleme. Oldu mu? Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Yani bu devirde kime çocuk, nereye çocuk yapıyorsun? Biz yapmıyoruz. Bir tanesine zor baktık. Tamam mı? Boş ver yani. Yapma. Bu sene boş geç. Tamam mı? Dinlen. Dinlen bu sene. Boş geç. Bugün pazar akşamüstü çok teşekkür ediyorum. Arkadaşım artık görüşüyoruz arası. Nihat Bey. 4 paket konserve alıp 4 tane konserve alıp verir misin dedi. Ben de kolay mamadan aldım onun yardımıyla. Ve onlarla şimdi arkadaşlarıma akşam ilaçlarını vereceğim. Hacı Şenol Bey'den kalan mama vardı. Onları da buraya da getirdim. Döktüm hepsini. Çok teşekkür ediyorum kendilerine de. Su kaplarını yıkadım. Şimdi taze sular koyacağım buraya. Buradaki arkadaşları da besliyorum şimdi. Ama güzel taraf, sevindiğim taraf bu arkadaşımızın şimdi öksürüğü şimdiye kadar öksürmedi. Hiç ağzından hani salya türü bir şey de yok. Sadece burnundan bir sümüğü geldi. Onu da zaten şu elimdeki kirli bezle siliyorum burnunda. Değil mi böyle? Böyle yapıyoruz, siliyoruz değil mi? Olsun. Zamanla düzelir o. Değil mi? Sümüğümüz de kesilir. Yeter ki ciğerlerimizden öksürmeyelim. Değil mi abicim? Tamam. Gel gel sen. Gel. Gel bu tarafa. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar bakalım. Sularını da şimdi taşıyayım biraz daha su. Tarçın afiyet olsun sana. Kocabaş vardı şimdi burada. Sürmeli vardı. Fıttırık yedin mi? Sabah konserve de yemiştin sen güzel. Oo, bu da güzel kızımız. Saçak Hanım. Bayılıyor güzel mamaya. Keyifle yiyor.
Bu da bizim dilek ağacımız. Tek istediğimiz su. Su mama. Su mama. Afiyet bal şeker olsun bakayım arkadaşlar. Yiyin güzelce. Bu da Tarçın Hanım. Ye bakayım Tarçın Hanımcığım. Bugün çektiklerimi birleştireyim. Sabah çektiklerimi de birleştireyim güzelce onlarla birlikte. Herhalde 25 dakikanın üstünde olur. Onları izleyip yorum yazarsanız çok iyi olur. Cuma gün bir rapora bakarız. Ben olumlu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü sayılar yalan söylemez, insanlar yalan söyler. Rakamlar hiçbir zaman için yalan söylemez. Eğer algoritma böyle yazıldıysa sonuçta böyle olur. İnsanlar yalan söyletir sayılara. Ben de yalan söyleteceklerini zannetmiyorum. O yüzden uzun videoları bol bol seyredersek, hatta oraya oluşturduğum folder vardı. Köpekler diye. Oradan kısa shortları da sileceğim. Hepsi uzun olsun. Ben de akşamları bırakıyorum elimizdeki makineleri. Makinenin iki taneydi cep telefonu, bir tanesi yandı. 24 saat. Oh oh, hoş geldiniz. Gelin gelin, siz eksiktiniz. Nereden geliyorsunuz siz sırayla öyle? Ha? Ha? 3, 5, 6, 7, 8 tane. Oh oh oh. Yoldan yürüyerek geliyorsunuz ha? Gelin bakalım. Siz eksiktiniz arkadaşlar. Hadi. Hadi bakayım. Ehliyet, ruhsat, kimlik. Kimliklerinizi göreyim. Siz nereden geliyorsunuz? Hangi mahalleden geliyorsunuz buraya? Yani başka mahalleden arkadaşlarınıza da haber verdiniz ha? Ne diyeyim? Bunlar da hiçbir şey demiyorlar onlara. Kargaya baksana, ağzına 3 tane aldı, şey götürüyor. 3 tane götürdü ya. Şunlardan 3 tane gagasının arasına aldı gidiyor. Gitti. Gerçekten hani kediler gibi falan değil bunlar. Bunlar daha saf ya. Bunların en gelişmişin aklı 3-4 yaşında falan, 5 yaşında çocuk aklıymış yani. Arkadaşlar şimdi ben size ilaçlarınızı vereyim. Tamam mı? Ha Beşiktaş, kovala onları öyle. Kovala sen ye. Kovala onları. Şuraya suyunuzu koyayım. Tamam mı arkadaşlarım? Çok geç olmadan da şu ilaçlarınızı vereyim de Nihat abimize çok teşekkür ederiz.